Melih sen tamam.
Abi ben çıkayım. Alışayım biraz.
Sen biraz çalış aynen Melih.
Kusura bak.
Hiç sıkıntı yok bro. Şöyle yapalım. Diren satın alma ekranı, mağazaya geldik. Satın al diyeceğim buradan.
Hemen mağazanın sağında var.
Direkt kırk bin satın al, nasıl tek tek almak istemiyorum bunları.
Şey neydi o?
Toptan
Tamam. Aa, bir bakalım ne kadarlık harcama yapacağız.
gel sen benim yanıma istersen bir. Baksanıza beyler, şöyle skinler falan var. Bunları bir alalım, maça devam edeceğiz kaldığımız yerden. Sonra zaten droplar gelecek. Biz de bir oynayabilsek mükemmel olur diyor. Abi gelecek hepinize. Yavaş yavaş gelecek. Geldin mi Diren? Ha? Oo şu işte ya. Yağmacı Şerif. Bu bir yayıncı da vardı, görmüştüm yabancı. Bir de tek set çıkartmışlar galiba. Bunu komple alacağız kanka. Alınca kapalı beta'da arkadaşlar bir şey alırsanız skin yüzde yirmi puanı fazla veriyor size. Oyun tekrar açılacak, her şey sıfırlanacak. Atıyorum yüz birim aldıysanız yüz yirmi birim size para gelecek, puan gelecek. Paket satın al dedi ne, kaplama ne kanka?
Evet. Paket satın al. Tıkla bakayım diğerlerine. Hepsinin aynı fiyat mı? Hayır hayır. Aşağıdaki diğer. Hepsini veriyor lan herhalde bir pakete.
Ha oha, full set. Hayatta tek tek almam, tek tek almak enayilik lan.
Olabilir mi lan öyle bir şey? Öyle bir şey mi acaba?
Muhtemelen böyle çünkü bize elli bin birimi harcamıştık.
Bilemiyorum. Bakalım bir, bir kapa bir.
Kilidi aç diyor, bakiye yetersiz diyor.
Bir kapasana abi.
Bakiyeyi nereden yükleyeceğiz?
Bir kapa, mağazanın diğer kalanına bakalım.
Tamam.
Evet, yaklaşık beş bine falan denk geliyor o da, doğru.
Tamam, nereden?
Bakiye şimdi mağazanın sağında bir tuş var. Yuvarlak. Mağazanın sağında.
Göremiyorum. Ha bu mu? Tamam. Bir saniye arkadaşlar. İşte buradan
<laughs>
beş yüz kırk dokuz lira. Oha oğlum, elli bin çok vermişler bize o zaman.
Evet evet. <laughs>
Oha Diren, sadece iki yüz elli lira ediyor şeyler.
Bıçak hesaplamış da yüz elli lira ediyor bir bıçak.
Harbi C S G O gibi yapmışlar ya.
Evet.
En pahalısı bu. Alıyor, alıyorum.
Öyle diyorsun. Öyleli mi harbiden?
Öyleli kanka. İzleyicimize değer.
Abi öyleliyse sana buradan seç beğen al.
Kartımı gösterme. Bok yeriz.
Seç beğen al. <laughs> Yo yo hayır, istediğini seç diye cüzdanını uzattım sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Gözükmüyor değil mi ekran? <laughs> Y- yılın malı seçilebilir mi abi şu an gözükürse?
Herkese bizden beş yüz kırk dokuz liralık falan <laughs> şey gibi bir şey olur o.
Evet.
Hayır abi.
Evet.
Okumadan yazıyorsun. Ne o abi? yetmiş altı seksen beş.
Şöyle mi, Türkçe mi?
<laughs> Salladım, yetmiş altı ile başlayan bir şey yok. Mastercard.
Bu da bir bildirim yetmiş altılı bir şey olmadığı mesela. <laughs> Neyse.
<laughs> Hayır, yetmiş altı ile başlayan kart numarası yok manasında.
Çok güzel patates yesene burada.
Bildiğim kadarıyla. Bir kıskandırıyor musun?
Yo, sen de hediye işte paylaştım.
Haydi bakalım abi.
Oğlum Riot Games'e harcadığım ilk para hayatımda.
<laughs> Büyük ihtimalle son olmaz gibime geliyor.
Kanka bu şeyin kralı oluruz biz.
Yazmıyor. Yazmıyor.
Abi harcamaya başladım mı ya?
Abi ne yapayım ben skin konusunda bir hastalıklı bir adam olduğum için.
<laughs>
Bir de çok güzel ama efekti varmış ya.
Ben de Euro biliyor musun?
Slow motion.
Evet evet biliyorum.
Euro bazlı mı?
Çak.
Ben de Euro nedense.
İşlem tamam.
Hmm, anlamadım.
Olmadı <laughs> Çak.
Kanka sen <laughs> Avrupa'yı bir adamsın diyedir ya.
<laughs>
Abi yapma değilim. Türk olsa beğenirdiniz.
<laughs>
O zaman paket mi alıyoruz?
Yapmayın.
Yağmacı koleksiyonu.
Evet. Ne alalım abi şimdi? Bütün hepsini veriyor değil mi?
Yağmacı alın ya. Yağmacı
Yağmacıyı alıyoruz.
Bilmiyorum ki,
çok güzel.
Başka koleksiyon var mı?
bakalım yağmacı.
Şu an benim gördüğüm yok şu ana kadar.
Hepsi koleksiyon mu olsun yani?
Aldım beyler, bastım, Allah kahretsin.
İçinde ne var?
Evet.
Yağmacının şeyi çok güzel bu arada. Ee, fulllemen lazım onu.
Kaplamayı kullan diyelim şimdi.
<clears throat> Neyi abi?
Güzel ya. Kaplamayı kullan diyelim.
Ee, bak sağ üstte şey var ya. R diye bir şey var ya görüyorsunuz. Radyanit diye bir şey.
Ne atladım? Bıçağı atladım.
Aha.
O Radyanit'le de seviyelerini fullleyeceksin her silahın.
Kapa şimdi abi.
Silah seviyesi iki olunca slow motion o zaman mı geliyor?
Şimdi seviyeyi onunla vermiyor muyuz?
Ee, full'de geliyor.
Onlar da seviye veriyoruz diye biliyorum.
dörtte geliyor diye biliyorum.
Kapasana bir koleksiyondan bakalım ya.
Tamam. Dur, aynı anda on kişiyle konuşuyorum. dörtte gel.
Ha, onların şey yaptığını bilmiyorum.
Operator'a geldi. Bıçağımız bu abi artık. Oha, başka skinler de var. Bunlar şu an alınmıyor değil mi?
Yok sanırım.
Alınamıyor bile. Satın bile alınamıyor galiba.
Şu yeşil satın alınıyor herhalde. Bu alınıyor.
Şey. Ya...
Pazarda var yani.
Yok abi, yağmacı çok daha güzel ya. Bak şu arkadaki şeye benzemiyor mu? Göstereyim mi?
Aa evet evet.
Bence ne, ne bıçağıydı Diren bu? Hangi oyunun bıçağıydı?
Ha, Daedric Dagger'ın bir daha birazcık renklendirilmiş Skyrim.
Hangi oyundaki? Ha bak şunu Daedric Dagger'ın aynısını yapmışlar bak.
Daedric Dagger'ın bir tık daha.
Buna iyi bakın şimdi beyler.
Oha harbiden ha.
Bak tutma yeri, arkasındaki şey, şuradaki şey.
Geliyorum Coşku.
Yani tabii şeyleri, taşları maçları yok da benziyor yani.
Bizimki daha şekilli be.
Da vereyim sana kanka. <laughs> Götüne sokarsın.
Bu götüme sokar ya. Oturayım ben bunu. <laughs>
Berk, hallettin mi işini gücünü?
Şimdi silah seviyelerini nasıl yapıyormuş?
Şimdi abi silah seviyesini bir de anlatsana. Şimdi R varmış burada.
Evet.
R Radianite de çok pahalı be.
Abi maç başına e, Radiant'i almana gerek yok.
Bizde var ama kırk tane.
Kaç veriyor maç başına?
Oynadıkça da geliyor. Maç başına vermiyor da görev var. Görev görevle geliyor işte.
Achievement'la mı yani?
Ee, aynen.
Evet, yirmi yirmi iki defa verdi bize.
kırk Radianite'im varmış benim.
Bende kırk var mesela. Aynen. Ya şey yapıyorsun mesela onlarla da. Mesela hangisi? Vandal diyelim. Vandal oynayacaksın. Vandal'ın dört seviyesi var. Her seviyesinde bir şey açılıyor. İlk seviyesinde işte eee, ne açılıyordu? Site açılıyordu galiba. İlk, ikinci seviyesinde böyle şey açılıyor. Reload'u daha havalı yapıyor. Üçüncü seviyesinde de son öldüren olunca yavaş ölüyor yani böyle.
Tamam. O zaman bıçakla Şerif'i yapmak en mantıklısı değil mi oyun başında?
O animasyonu açıyor. E tabi. En çok onlar oynuyorsan.
Abi şimdi alacağım ben o zaman. Nasıl yap? Nasıl upgrade edeceğim?
Ee, şeyi al direkt işte. Yağmacı koleksiyonu.
Koleksiyona geldim.
Sonra koleksiyona gel. Şerif'e gir. Ee, Yağmacı Şerif'te sol Yağmacı Şerif'i açarsan sol altı geliştirmek için kaplamayı aç diyor.
Ha, gösteriyormuş.
Aynen.
İkinci seviyesi şey yapıyor. Mor yapıyor ateş ederken.
Peki millete de gözüküyor mu?
Üçüncüsü daha cool reload.
Dezavantaj olur mu abi?
Ee, yok sadece silahın ucu mor gözüküyor ya.
Hmm.
Hani öyle şey değil.
Oha. İkinci seviyeyi açtım.
Reload çok güzel.
Üçüncü seviyeyi de açtım. Radyanitler gidiyor beyler. Abi dördüncü seviyeyi de açıyorum. Slow motion olan bu mu?
Evet. Ama son kill'i yapıyor sadece.
Son kill'de tek atarsam bunu slow motion mu yapıyor? Herkes
Yok, tek atmasına gerek yok. Yani maçın son kill'ine son dedim turun işte o.
izletiyor mu insanlara?
Ee, yani şey neyse öyle yapıyor. Yani onda herkes kim bakıyorsa onlara gözüküyor. Bütün şeyde gözüküyor yani haritada.
Peki o zaman Sniper'a gelelim bir daha abi. Sniper'da ne yapıyorum ikinci seviyede?
Sniper'a gelmek için birazcık Radiant almak lazım.
Alırız diren bayıldık beş yüz elli lira.
Yapıştır bir beş yüz elli daha abi. Bu sniper bu arada operator mı scout mu?
Operator kanka.
Operator ya.
Operator değil mi? Tamam.
Bu şimdi sağa sola sallama muhabbeti ne abi peki?
Aa, bunun beşinci seviyesi varmış. Üf, çok güzel oluyormuş.
Ona...
Evet evet beşinci seviyede çok iyiymiş ya.
Oha. Abi sırf şarjör doldururum bir kere. Beyler ben bunu yapıyorum. Uğur dediği ne abi?
<coughs> Ucuna takılan şey abi. Anahtarlık.
Takayım bir tane Valorant şeyi. Taktım be. Güzel bir A W P yapıyoruz şu an. Açıyorum o zaman ya. seksen Radiant olarak almak daha mantıklı değil mi?
E tabi en yüksek daha mantıklı olur.
Peki görevler Radiant'in nereden geldiğine bir bakalım abi. Yani görevler nerede o zaman?
Ee, şeyde var tepede sol üstte.
Ayarlar, destek hakkında, oturumu kapat, masa üstüne dön.
Yok şey direkt en sonun solunda iki tane. Üç tane şey var onlarda.
Ama Radiant hakkımız doldu herhalde.
En sonun solunda ha. Hayır almış sen
kırk tane veriyor
Hmm, evet galiba.
kırk mı veriyor maksimum Batu yoksa?
değil mi? Herkeste kırk tane var.
Ya ben şu an işte
Berk sende kaç Radiant var? Herkeste kırk abi.
ben şimdi işte herkese kırk işte ben şimdi Viper kontratını bitireceğim. Belki o zaman gelir.
Kontratı sen raise kontratı satın alınamaz diyor. Gereken ha X P ile açılıyor bunlar. Oynadıkça tamam. O zaman abi ben o A W P'yi upgrade ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Alıyorum vallahi diren ya.
Et bakalım abi ya.
seksen Radiant aldım abi.
Vallahi al al A W P değer biliyor musun? O A W P değer abi.
Abi.
Kırmızı çok güzelmiş. Ben onu bilmiyordum.
Evet.
Ben onu görünce beni orada tavladılar biliyor musun?
Şeyde yoktu bizim oynadığımız şeyde.
Son, son halimde yani. <laughs> Aa ucuna şey taktık. Bak bak. Nerede?
kırk Radiant halledilmiyor muydu abi seksen?
Abi daha lazım olacak Radiant bize ama. Şu an bıçağı upgrade edebiliyor muyuz acaba?
Bir beş yüz daha yapıştırırsak neden olmasın?
Riot Games. Eskiden Gabe Newell zengin ederdik biraz.
<laughs>
Aa, beşinci seviyeyi açıyorum. Bu oyunu A W P'ler atarsınız bana değil mi beyler artık? Hep A W P'yi sağ tıklayacağım, haberiniz olsun bak.
Abi o da dört bin beş yüz be.
Bir kaplaması daha var galiba. Hangisi daha güzel? Beyler.
Vallahi öteki Dragonlara benziyordu be abi ya. Ronin olan.
Dur, ikisiyle de oynarız.
<laughs>
Azami seviye yaptık.
Ha yok, siyah al zaten, siyah.
Siyahlıyı mı alayım?
Evet abi çok şekil değil mi?
Tamam. Normal hali buydu ha beyler.
Abi mor ele ayağa düşmüş ya.
River Operator. Şu Dragon Lore'lu versiyonu da alacağım bunun. Gelsin. Ee, tamam, başka alınacak bir şey var mı şu an Diren? Parayı Radiant'e harcamışken hazır. Ha, bıçağın bir Radiant şeyi var mı?
Aa, bıçağında vardır herhalde ya. Yok mu bakayım ben?
Var mı bro? Sen biliyor musun?
Yok abi bıçakta.
Ne oldu? Bıçak çıktı mı?
Kankam bir de içecek bir şey getirsen Diren'in bana, çok güzel maç atarız şu an.
İstiyorsan istiyorsan Vandal'ı seviye arttırabilirsin abi.
Ne geliyormuş?
Bir şey gelmiyor herhalde ya. Baktım bir. Çok şey değil.
Ha, Vandal mı Phantom mı? Phantom'ın skin'i yok değil mi şu an bizde?
Dördüncü seviyesi var. Yok, Phantom'un yok abi. Vandal'ın da şarjör değiştirmesi aynı şekilde oluyor abi. Dördüncü seviye yaparsın. Bir de son.
Kanka buna izleyicilerle karar veririz. Bir oynayalım A W P'yi de. Bir de bilenler vardır şimdi, yönlendirirler. Wolf Team silahı diyor. Evet, Wolf Team silahına çok benziyor abi şu. Değil mi? Ultimate miydi? Oyundan güç silahı. Haydi go'layalım hazırsak. Kim eksik? Kanka ben seni ekleyeyim.
Hazırız. Ben
Versene I D'yi.
Aa, beni benim Batu Bozkan T R bir
Geldi mi? Geldi.
geldi.
Bu uğurları neyle açılabiliyor acaba? Parayla da açılmıyor bu. on iki tane uğur var. Ha, çok güzel ya. Abi sizce değer mi Vandal'ı bu hale getirmeye? İzleyiciler, sevgili arkadaşlar, siz yorumlayın bir de. Çünkü bayağı para harcadım. beş yüz elli lira harcadım. Yani böyle mor mor gözükecekse benden gözüksün okey ama yayında. Oyun içinde gözükecekse çok dezavantaj. Mermimin yeri. Gözükmüyor değil mi Batu?
Yok, gözükmüyor ya.
Her şeyi de düşünmüşler ya.
Sadece şey, muzzle flash gibi düşün.
Aha.
Hani sıkarken hani mermi doğru.
Ucundan çıkan.
Evet evet ucundan çıkan sadece. Beni invite'lasana bu arada.
Atıyorum. Ö- öldürme animasyonu değişiyor mu?
En sonunda değişiyor işte son kill.
Katılma talebi diyor. Ben davet değil de katılma talebi attım sana. Davet et yapıyorum.
Ha dur. Tamam geldim.
Orası biraz sıkıntılı değil mi?
Okey, ben de bir sol geleyim. Başlatabilirsin abi.
Okey.
Yetişirim.
Başlattım. Tın tın tıs tıs tın.
Abi bir sen satın alınca skin gitmiyor olabilir ya. Onu bir denemek lazım hemen.
Aa, güzel. İyi, iyi söyledin Diren onu. Onu iyi söyledin Kardo.
Ne geldi?
Ekranları başında yirmi bir bin beş yüz izleyicimiz, hoş geldiniz. Bugün Valorant oynuyoruz yeni gelenler için. Droplar birazdan açılacak.